Merhaba sevgili arkadaşlar, My Dewa'nın değerli takipçileri ve izleyicileri. Bu defa size bir kahve tanıtmak istiyorum. Bu propolisli, meyan köklü ve kudret narlı olan mide kahvesi. Yani mide sorunlarımızı kahve içerekten de giderme şansı size veren yegane ürün. Bundan günde sabah akşam birer tane içerseniz kahve içerken keyif alırsınız. Bu çözülmüş kahve içerisinde bu tür etken madde ihtiva ediyor. Biliyorsunuz meyan kökü mide için çok iyidir. Kudret narı çok iyidir ve propolis çok iyidir. Bu üçünü biz karıştırıp size sunduk. Tadını ılıman bir tat yaptık. Rahat içebilecek forma getirdik ve kullanımıza sunduk. Mutlaka mideniz için bunu denemelisiniz.